Kırmadın beni, sağ olasın.
Pek vaktim yok. Dinleyeyim sizi.
Ben Ertan'a da, aileme de çok iyi şeyler veremedim. Çıktım gittim. Yıkıntı bıraktım arkamda.
Anlamayın.
Seneler geçti, biz de anlamadık. Anlamadık bu, bu inadı, bu öfkeyi. Ha sorarsan herkes haklı. Ben de, Ivana da, ailem de herkes haklı.
Biraz bileyim. Üzüldüm hikayeniz.
Bu sizin de hikayeniz Yovanka.
Ne demek istiyorsunuz?
Biz bu yollardan geçtik Ivana ile. Bakayım şimdi göreyim siz de aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Sevda bile nasıl diyeyim zor. Zor. Enişli çıkışlı. Yok bile düz yolu. Ama bunlar meselemiz değil. Ben geldim sana söyleyeyim hatamı.
Ne hatası?
Ertan tıraş gecesinde reddetmiş bilekliğini. Benim yüzümden. Ben çıktım çocuğun karşısına bir keretten. Yani bile olacağını bilmeydim. Bilseydim böyle, böyle çıktım karşısına bir kereden, o da çocuk ayrı bozuldu. Böyle kızdı, öfkelendi, gitti. Öyle oldu. Ama ben bilim. Ertan şey seni
Sevgi. Sevgi bile bir şey değil. Neyse bunların bir önemi yok artık.
çok sonradan insan anlay ki hep bunlar sevdadan oluyor.
Lazım gidem ben.
İvana da çok kere gitti, çok kere döndü. Bu savaşın kazananı yok ya bak. Ben dedim ki daha bir kere düşün.
Sağ olasın.
Sen de sağ olasın.